Doktor Kamuran Ali Bedirhan yirmi bir Ağustos bin sekiz yüz doksan beşte İstanbul'da doğmuştur. Emin Ali Bedirhan'ın oğlu Mir Bedirhan'ın torunu Celadet ve Süreyya Bedirhan'ın kardeşidir. İlk öğrenimini İstanbul'da görürken bin dokuz yüz altı sürgünü dolayısıyla öğrenimine bir süre ara vermek zorunda kaldı. Daha çocuk yaşta bin dokuz yüz on üç Balkan Savaşı'na katıldı. Sonradan İstanbul Üniversitesi'nde hukuk öğrenimi gördü. Da diğer kardeşleri gibi daha ailedeyken ciddi eğitimler almış, Kürtçenin yanı sıra Türkçe, Arapça, Farsça, Almanca ve Fransızca öğrenmiştir. bin dokuz yüz on sekizde Kürdistan Teali Cemiyeti, bin dokuz yüz yirmide Kürdistan Teşkilatı İçtimaiye Cemiyeti kurucuları arasında yer aldı. İngiliz binbaşı Noel'in Halep'ten Malatya'ya giden ve kardeşi Celadet Ali Bedirhan ile Ekrem Cemil Paşa'nın da içinde bulunduğu heyette yer aldı. Bu sıralarda Serbesti gazetesinde yazıları yayımlandı. bin dokuz yüz yirmi iki yılında doktora yapmak üzere Almanya'ya gitti. bin dokuz yüz otuzda Suriye'ye geçti. Hoybun içinde yer yer aldı, Havar ve Ronahi dergilerinde yazılar yazdı. Henüz gençlik yıllarında Kürt hareketleri içerisinde yer almıştır. bin dokuz yüz on dokuz yılında Kürdistan Teali Cemiyeti üyesi olmuş, Vin ve İçtihat dergisinde, ayrıca Serbesti gazetesinde Kürt ve Kürdistan ile ilgili yazıları yayımlanmıştır. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirmiş, daha sonra doktora yapmak için Almanya'ya gitmiştir. Ardından Beyrut'a yerleşir, avukatlık yapar ve burada Roja Nû ve Stark gazetelerini çıkarır. bin dokuz yüz kırklarda Beyrut'ta Kürtçenin yaygınlaşması için Kürtçe dersler vermiştir. Haftanın iki günü çarşamba ve cuma olmak üzere Beyrut Radyosu'nda Kürtçe program yapmış ve bazı kitaplarını burada Joseph Matbaası'ndan çıkarmıştır. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Paris'e gitmiş, Kürt Araştırma Enstitüsü'nü kurmuştur. Birleşmiş Milletler'e Kürt halkının tanınması için muhtıra sunmuş ve bin dokuz yüz altmış bir yılında Irak'ta Baas yönetimi ile Kürtler arasında çatışmalar başladığında Avrupa temsilcisi olarak bu mücadelenin içerisinde yer almıştır. yetmişli yıllarda Paris'teki Doğu Dilleri Enstitüsü'nde öğretmenlik yapmaya devam etti. Bu süreçte bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulacak olan Paris Kürt Enstitüsü'nün de temellerini attı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bazı temaslar için Lübnan'ın başkenti Beyrut'a gitmiş, temaslarının yanı sıra dönemin İçişleri Bakanı Kemal Canbolat ile görüşmüş, Kürtlerin siyasi olarak resmen tanınmalarını sağlamış ve siyasi parti kurmaları önündeki engeller kaldırılmıştır. Sorbonne Üniversitesi'nde oluşturulan Kürt Dili Kürsüsü'nü yönetip Kürtçe öğretmenliği de yapan Kamiran Ali Bedirhan Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Paris'te hayata gözlerini yummuştur.